Merhamet Hikâyeleri 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölümde bir kara mizah duygusu mevcut. Çalışanının hayatının her alanında yer alan bir patronun onu bir trafik kazasına zorlamasıyla gelişen bir hikaye. İkinci hikayede bir polis memurunun kaybolan karısının bulunup getirildikten sonra adamın onun karısı olduğundan şüphe duymaya başlamasıyla gelişiyor. Üçüncü hikayede ise bir tarikata hizmet eden genç kadın ölüleri dirilten başka bir kadını keşfetmenin arayışında. Üç hikayenin ortak noktasında ise kısaca RMF dediğimiz bir adam var. Üç hikayede de Jesse Plemons'tan Emma Stone'a aynı oyuncuların farklı rollerde karşımıza çıktıklarını vurgulayayım. Film çerçeve olarak böyle. Ama 2 saat 44 dakika ve bana göre son derece sıkıcı bir film. Evet, ilk hikayede hiç de fena olmayan bir kara mizaha giriyoruz. Fakat daha sonra film giderek itici hale geliyor ve sizi kendinden soğutmak için her şeyi yapıyor. Nokta. Kasırgalar filmi fırtına avcılarının nefes nefese geçen hikayelerini anlatıyor. Bu filmin giriş bölümünde bir hortumun etkisini azaltabilmek ya da onu iyice sönümlendirebilmek için bazı girişimlerde bulunan bir grup üniversiteli genci seyrediyoruz. Ancak bu cesur girişim oldukça trajik biçimde sonuçlanıyor. Filmin ana hikayesi bu olayın 10 yıl sonrasında geçiyor. Ana hikayede de 10 yıl önceki gençlerden biri olan Kate ile şimdi fırtınalardan naklen yayın yapan YouTuber Tyler başrollerde. İkisinin işbirliğiyle seyirciler nefes nefese durdurak bilmeden fırtınaları takip ediyorlar. Ama fazlasıyla yorucu bir film olduğunu söyleyebilirim. Hikaye akışında konsantre olmanızı engelleyen bir unsur var ki bunu vurgulamam lazım. Ara ara fazlasıyla teknik detaylara boğuluyorsunuz. Eğer o teknik detaylara kafanızı takar anlamaya çalışırsanız hikayeden kopabilirsiniz. Böyle bir tehlikesi var filmin. Sonuç itibariyle kasırgalar değişen iklim koşullarında hepimizin aniden karşılaştığı doğa olayları ile ilgili çarpıcı bir film diyebiliriz. Film, Sovyetler Birliği ile Amerika arasındaki uzay savaşının bir özetiyle başlıyor. Ve uzay yarışında fiziksel ve psikolojik üstünlüğü Sovyetler Birliği'ne kaptırmamak için bir hamle yapılması gerekiyordu. İşte bu noktada Kelly pazarlama direktörü olarak NASA'ya getirildi. NASA'nın halk nezdinde ilgisini çekebilmek için akla hayale gelmedik yöntemler uyguladı. Kelly NASA'da gelip burnunu her yere sokmaya başlarken karşısına operasyon direktörü diyebileceğimiz Cole adında eski bir pilot çıkar. Pilotla Kelly birçok konuda çatışmaya başlar.
Filmin bütün bu bölümlerinin çok eğlenceli olduğunu vurgulamak isterim. Ay'a gidecek ilk astronotların belirlenmesi ve Apollo 11'in yapımından sonraki son hazırlıkların tamamlanması aşamasında devreye Kelly'yi o göreve de getiren derin devletten bir ajan ki Woody Harrelson oynamaktadır, devreye girer. Ajanımız bu misyonun başarısızlığına karşın insanoğlunun aya ayak bastığına dair bir çekim yapılmasını ve başarısızlık halinde bunun devreye sokulmasını ister ve bu son derece gizli bir projedir. Beni Ay'a Uçur işte bu orijinal fikir üzerinden ilerliyor. Gerçeklerin gerektiğinde spekülasyonlar ve bir takım makyajlarla nasıl saklanabildiğini ve halka farklı biçimde nasıl sunulabildiğini gayet mizahi bir dille anlatmış.